Birleşik Devletleri nasıl konumlanacak, nasıl hareket edecek ve siz FETÖ sonrası bu senaryoyu nasıl görüyorsunuz? Buyurun Cüneyd Bey.
Tabii Yaşar Hocam'dan sonra konuşmak biraz zor. Konunun tamamına değindiği ve bütün konuları izah ettiği için bize de <clears throat> çok kısıtlı bir alan kalıyor.
Aha, estağfurullah.
Hocam gerçekten çok net bir şekilde özetledi.
Estağfurullah.
Sadece bir iki hususu belirtebilirim ben. Birincisi, şahs bir kere ülkeye kastetti ve son 100 yıl içerisinde Türkiye'nin gördüğü böyle sanki hayırlı bir şeymiş veya hayırlı bir iş yapıyormuş görünümü altında Türkiye'yi bir felakete sürükleyecek, Türkiye'nin teslim alınmasını sağlayacak bir organizasyon şebekesinin Türkiye'deki ajandasını takip eden kişi bu.
Evet.
Kendi itikadını oluşturdu. Yani en büyük sorun budur. Bu Fethullahçı yapının en büyük sorunu aslında bu silahlı mücadele, 15 Temmuz, bunlar işin en son raddesi. Esas en büyük problem itikadı bozuk bir yapı olmasıdır. Tüm Türkiye'nin bu tip yapılara dikkat etmesi gerekiyor. Bu aşamadan sonra da bunların farklı versiyonlarını görebiliriz. Çünkü zihniyet değişmedi. Biz modern Haçlı'nın aparatlarıyla uğraşıyoruz. Her dönem yeni aparatıyla uğraşıyoruz. Onlardan birisini henüz def edebildik. Ve kendisi Twitter'daki TT olan ifadeyle söyleyeyim, ölmek değil geberme konusu Twitter'da TT olmuş. Bu da onu nasıl bilirdiniz sorusunun kamusal anlamda bir karşılığını gösteriyor. Şimdi iki hususu belirteyim. Birincisi şu, ben örgütle ilgili bir bölünme veya örgütle ilgili bir yapılanma konusunda bu ölüm meselesinin defaatle yansıyan haberlere göre bir şekilde örgüt içerisinde alındığını düşünüyorum. Yani bir önlem, bir çalışma yürütüldüğünü düşünüyorum. Yarın öbür gün biz birkaç ekip mücadelesi şeklinde göreceğiz. En büyük risk şu, bir kısmının kendisini ibra ederek aslında biz bu işin içerisinde değildik, biz bu işi asla tasvip etmedik diyerek Türkiye'de veya uluslararası sistemde kendisini ibra etmesi. Yani 15 Temmuz'da bizim alakamız yok. Aslında biz böyle düşünmüyorduk. Yapılan hatalar işte FETÖ elebaşının iradesiydi. Biz böyle bir şey düşünmüyorduk diyerek kendisini bir ibra alanına çekmesi meselesi gündeme gelebilir. Burada çok ayık olmak gerekiyor, çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü tek senaryo bu kalıyor. Başka bir senaryo ortada kendilerine bir beyaz sayfa açabilecek bir senaryonun olmadığını düşünüyorum. Bir de çok ciddi bir gayrimenkul, para ve maddi bağ var. Bu ciddi bir çatışma demek. Bu çatışma günün sonunda kült ve ideolojik bir istihbarat aparatı olan FETÖ'de bizim anladığımız anlamda bir bölünme değil, bir uzlaşmayı sağlar. Ben öyle düşünüyorum. Kendi içerisinde bir şekilde bunlar uzlaşacaktır. Çünkü yönetilebilecek alan da mecra da çok geniş ve elde edilecek güç de bölüşülebilerek bir şekilde yönetilebilecek bir güce dönüşebilir. En son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu biliyorsunuz bir kişi öldüğü zaman hakkında süren yargılamalarda düşme kararı verilir. Resmen bir veri mahkemelere ulaşmadığı müddetçe böyle bir karar veremezler.
Ben hakim olsam böyle bir kararı da vermem veya vereceksem de bu kişinin ne yaptığını, neyi tezgahladığını sırf arşiv kayıtlarında bulunsun diye, çünkü 100 yıllık süreçte ilk kez böyle bir yargılama geçiriyoruz.
Evet.
İleriye bir vesika olarak kalsın diye bu kararlarda belirtirim. Bu ölüm sadece insanların, toplumun vicdanında bir rahatlamaya sebebiyet verebilir. Ama şunu da unutmayalım, bu yapının ürettiği sosyoloji hala ayakta.
Hı.
Elebaşısı ölmüş olabilir ama bir anda bir anda toparlanma sağlayabilecek bir sosyolojinin de ufak da olsa bir damarının toplumun içerisinde dolaştığını da hiçbir zaman unutmamak gerekiyor.
Farkında ve buna göre güçlü de duruyor. Yani 25 yıldır Pensilvanya'da çiftliğinde bir haindi. 99'da zaten ABD'ye firar etmişti.
Evet.
Önemli bir mesele. Bundan sonra ne olacak? Bu ölüm içerideki kavgayı arttıracak mı? Hepsini hep birlikte göreceğiz. Tabii FETÖ içinde suikastler olur mu? Bunu da sormak istiyorum. Çünkü öylesi akıl tutulmasıyla hareket eden hainler ki bunlar. Siz daha iyi telaffuz ettiniz. Şimdi bundan sonra vatana ihanet bunlar için çok uzak bir fikirde olmadığı için kendi içlerinde ihanetleri de olur. Suikastlerle birlikte FETÖ bitiş noktasına gelir. Böyle bir şey konuşabilir miyiz Cüneyd Bey? Buyurun.
Tabii başkasını öldürebilen, siyasi liderlere suikast düzenleyebilen bir yapının kendi içerisindeki iktidar alanında daha şiddetli bir çatışma alanı doğuracağını düşünüyorum ben.
Yani.
Tabii bu infazlar veya bir şekilde ekarte etme durumunda önemli olan kimin belirleyici olacağını tespit etmek. Yani burada bu örgütü kuran, şu anda kucağında besleyen ve nihayetinde örgüt elebaşının öldüğü yer Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Yani temelde şöyle bakmak gerekiyor. Hiçbir terör örgütünün merkez bankası yok, hiçbir terör örgütünün silah fabrikası yok.
Hı hı.
Veya hiçbir terör örgütünün bir devlet unsuru taşıyan çatışmaya girebilmesi veya işte bir şekilde bilgi ağını oluşturabileceği unsurları da yok. Bunlar kimler tarafından sağlanıyor? Bunlar işte onları var eden devletler tarafından sağlanıyor. Buradaki en büyük çatışma alanının da kimin Amerika Birleşik Devletleri ile iş tutacağına karar verdikten sonra başlayacağını düşünüyorum. ABD kimi seçerse diğerleri konusunda bir tercih hakkını kullanmamış olacaktır ve o tercih hakkı kullanmayanların kendi haklarını araması tırnak içerisinde, örgüt içerisindeki yapı bağlamında bize birçok veriyi sunabilecek bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama başta da söylediğim gibi eldeki imkanlar çok, paylaşılması, bir şekilde yönetilmesi veya bir şekilde sürecin kendi içlerinde hasar almadan yürümesine ilişkin de adımların atılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama her haliyle şunu görmek gerekiyor. Neticede örgütün elebaşı artık yok. Ve bu yokluk ister istemez belirli boşluklar, belirli alanlar oluşturacak.
Evet.
Ama bu alanlar sadece biz bu odağımızı bu örgüt üzerinden yoğunlaştırmayalım. Türkiye'de belki şu anda kuluçkada olan buna benzer Bu türevde birçok yapının olduğunu da her zaman bilmek gerekiyor ve sonuna kadar korumuştur Amerika Birleşik Devletleri.
Tabii.
Bunun onda biri kendileriyle ilgili bir durum olduğunda iade hakkını en üst perdeden kullanan Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'de özellikle elebaşı ve yanındaki o üst düzeyle ilgili yapılan taleplerin tamamını hukuka aykırı biçimde tamamen siyasi gerekçelerle ya oyalamış ya da bir şekilde reddetmiş ve talepleri bizim lehimize olmayacak biçimde yorumlamıştır. Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye iki egemen ayrı devlettir. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin egemenlik haklarına saygı duymak zorundadır.
Zorundadır.
Türkiye'nin mahkemesinin verdiği kararlar ve Türkiye'de terör örgütü elebaşısını yargılamasını yapmak da Türkiye'nin egemenlik hakkıyla ilintili bir durumdur. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bu tip tutumlarıyla resmen de Türkiye'nin egemenlik hakkını ihlal etmektedir. Bunu da bir not olarak bilmek gerektiği kanaatindeyim.
Çok teşekkür ederim Cüneyd Bey. Akşam Gazetesi yazarı, akademisyen Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu ve Star Gazetesi yazarı hukukçu Cüneyd Altıparmak. Evet, kıymetli yorumlarıyla birlikte moderatöre katkılarını sundular. Efendim, Türkiye düşmanı, vatan haini ve 15 Temmuz hain darbe.